Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Steve'in Laneti adlı harita oynayacağız. Haritayı oynayacağız. Testler. Zombi testi, ses testi, zombi testi. Dur şunu zor. Zor alalım. Ha, tamam. Güzel. Burada ne yazıyor? Sonuçta zombi gelmiyorsa barıştırma. Zombi hep aynı geliyorsa Optifine kurun. Ses gelmiyorsa Resource Pack'i düzeltin. Neyse. Optifine'i kurmalıymışım. Normal. Kurallar. Zor hard. Normalde oynayacağım ben. Kurallar. Ben bilmiyorum ki nasıl neyse başlayalım. Son güncelleme. Evet tamam. Steam'in laneti. Önemli 1 ve 6 sürümler çalışmaz. Önemli 8 üstü sürümlerde çalışmaz. Önerilen 1 7. Ben 1 7 2. Oyunu başlamadan önce testleri uygulayın. Oyuna başla. Burası neresi şimdi? Ah, bu kapı açık. Tamam. Deri kask, deri bot, tahta kılıç, tahta kılıç mı? Ha, güzel yapmışlar. Oo, şekilsin ya. Ha amına. Şunu 4 yok, şunu 2 2 atalım. Evet, şöyle. Şöyle. Camdan kırmak yasak değildi sanırsam. Orada bir yer var ama oraya nasıl çıkacağım onu merak ediyorum. Ah, çıktım. Hı. Şu patatesleri alalım. Patates. Patates. Şöyle şunu şöyle. Ne yapacağız? Bir dakika parlaklığa bakayım. Parlaklık tamam. Şunu alsana. Ben de diyorum niye bu kadar çok kasıyor. Ha. Buradan geri mi çıkacağız şimdi? Allah.
Buralarda bir şey falan var mı? Büyük bir ihtimal yok. Yani. Buradan geri çıkacağız şimdi. Buradan böyle geri bir gidelim bakalım. Tahta kalırsa ne yapacağım ki ben? Allah Allah. Şaşırtıcı bir şey. Şu görüş açısını normal yapalım ya. Normalde de olunca çok şey oluyor. Özür dilerim arkadaşlar, siz de şey yaptım ama. Burada bir şey yok, bir şey yok. Ne yapacağız biz burada? Şu ne ben hocam? Ya tamam da ne yapacağız burada? Allah Allah. Şurada almadığım bir şey mi var? Yo. Burada yo. Şöyle bakalım. Allah Allah. Ana buradaki kapı açılmış. Anlamam lazım. Oho. Gel, come on, come on man. Come on, come on. Fuck. Gel gel. Lan. Aa öldü. Lan şöyle çıkabiliyor muyuz? Aslında çıkabiliyoruz sanırım. Yok, çıkamıyoruz. Tamam. Neyse. Şöyle. Allah Allah.
Allah'ım, adamın bize yaptırdığı şeyler var ama olsun. Nasıl olsa bir map oynuyor. Allah senin cezanı kahretsin. Orada bir şey var ama. Neyse. Allah'ım. Şöyle. Arkadaşlar niye sesim az geliyor diye sorarsanız birazcık hasta gibi oldum. Amaç buradan mı atlayacağız yoksa bunun üstüne? Evet, öyle bir şey oldu ama. İla bunlar niçin var ya? Buralar. Bunları kıramıyoruz mu? Allah Allah. Ben burada vallahi ne yapacağımızı halen daha çözemedim. Allah, bir daha çıkacağım, bir daha bakacağım. Allah'ım. Allah'ım. Allah, düşme. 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 Ben de burada. İyi de burada bir şey yok ya. Vallahi şurada bir şey var mı? Kapı mapı açılmış mı? Yok, açılmamış. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu part iki part ya yani harit çekeceğim işte, bunun devamı gelecek. Neyse, kendinize iyi bakın. Ben bunu nasıl yapacağımı öğreneyim. Ondan sonra ikinci bölümü falan çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.